Hero Gaming İTA'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft sıfır nokta dokuz nokta sıfır Alpha Build on iki versiyonu ile karşınızdayım. Gördüğünüz üzere Minecraft Pocket Edition serisine başladım. Başlıyorum şu anda. Lololol. Neyse. Bu seriye başlıyoruz. Ee, diyeceğim şey ilk bölüm beğenin, abone olun. Kendinize iyi bakın. Falan filan play. Evet, şimdi ilk olarak ne diyoruz? Survival Adventure ve dünyamızın ismine karar veriyoruz. Dünyamızın ismi ne olsun acaba? Tabii ki de Hero H G T R. Ulaşmasını istediğim abone sayısı olan en az otuz bin diyoruz ve seed'imizi de H G T R otuz bin yapıyoruz. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar serimize başlamak için kayıt olan dünyamıza giriş yapıyoruz. Videolar on üç on dört dakika, bilemedin en fazla on dört dakika olacak arkadaşlar. Daha fazla çekemiyorum. Çok uzun zamanda uf. Çok güzel oldu bu. Tam mağaranın içinde doğduk yani sizin şansınıza. Şöyle telefonumu da koyayım. Evet arkadaşlar, hemen şuradan birkaç ağaç keseceğim ben. Dakikaya bakacağım hemen. Evet. Hemen şuradan birkaç ağaç keselim. Evet. yirmi tane topladıktan sonra bildiğiniz kömür, iron içinde doğduk. Bayağı şanslıyız. Ya ben direkt şey yapsam da olur. Direkt mağaraya atılayım ben ya. O ne? Mushroom. Aha. Of. Vallahi çok iyi be. Son anda düşmemiş. Neyse arkadaşlar hemen <clears throat> hemen e, şu ironları alalım falan filan. Hop hop hop. Tamam. Şöyle şöyle hop. Şöyle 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 hop. Hop hop tamam. Şimdi bir tane bundan yapmamız yeterli olacak. Bir, iki, üç. Tamam. Kastı.
Hep bir tane heh, almayı unutmuşum. Neyse. Hop. Şöyle. Direkt şunları alıp şey toplayıp ev yapacağım. Sonra videoyu kapatacağım. Hmm. İlk bölümden mağaraya dalınmaz. Aslında ben dalıp diamond bile bulabilirdim ama şimdi ilk bölümden fazla heyecan yapmayalım. Şöyle. Hemen alalım. <clears throat> Evet. on dakikadan uzun videolar olmayacak. Zaten ben şimdi bunu yüklerim. Ardından hemen bir Hunger Games. sekiz nokta bir versiyonu tabii ki de dokuz nokta sıfır daha orijinali bile çıkmadı. sekiz nokta birde bir Hunger Games atarız. Onu da yüklerim. Sonra iki bölüm iki, ikinci bölüm konuşamadım. Onu da yüklerim. Sonra bir Hunger Games daha, sonra iki bölüm daha falan filan derken hep götürürüz işi. Kanalımın ilk videosu olacak zaten. O yüzden ee, diyorum ki abone olun. Please. Lütfen. Hasta gibi olacağım galiba. Yaz tatilinde de hasta olmak garip de hasta gibi olacağım. O yüzden böyle enerjik olmadan çekiyorum videoları. Uf. Zaten işten geldim. Evet. Bu yaşta çalışıyorum. Para, money money. Money toplayacaksın kardeşim. Çalışmanın yaşı yoktur. Değil mi? Sikem çalışmayı ya, zaten yoruldum. Neyse ya, bana ne. Biz serimizi çekelim. Şimdiki. Ben az önce ne saçmaladım ya. Tövbe tövbe. Neyse. Kafa gitti iyice. Ee, şimdi bir, e, bir dakika, farklı farklı ağaçlar toplamayalım da. Onları bozmayalım. Olayları bozmayalım derken ee, ucu ucu ucu. Bak görüntü. Adam. Hı. Bir beş altı dakika daha çekelim. Evimizi yapalım, bitirelim. Bir dahaki bölümde madene dalarız. Sonraki bölüm madene dalarız. Sonraki bölüm madene dalarız falan. Öyle güzel olaylar olur. Neyse. Arkadaşlar. Ee, gördüğünüz üzere Minecraft klasik. Ben hemen şurada koyunu bir alayım. Ha bak, aldım. Şimdi hemen gidiyoruz. Kaç ağaç toplamışız? yirmi altı. İlk gün için yeterli bir sayı.
Hemen evimizi yapacak güzel bir mekan ararken birkaç odun daha toplayalım. Akşama lazım olabilir. Diye mi? Evet. Devam ediyoruz. Şurada bir village çıksa var ya, ne güzel olur. Ama çıkmıyor. Neyse ben oyunun sesini... Bir dakika, oyunun sesi açık değil. What? W T F? Bu sefer çok mu açık oldu? Biraz kısa. Bakalım. Tamam, bu kadar duyulur herhalde. Biraz açalım. Evet, bu kadar duyulur. Neyse. Ee, hemen şurada birkaç da çiçek alayım. Lay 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 lay. Şöyle kenardan dolaşalım. Akşama yemek lazım olacak ama maalesef domuzlar et çıkarmadılar. Of. Şu ağacı da kökleyeyim de. Sonracıma. Aa, inek. Ağacı boş ver, odun var zaten. Şu ineği bir keselim. Tamam, güzel. dokuz nokta sıfırda villager'lardan e, bir şeyler takas edemiyorsun. Sorun var kardeşim, sorun var. İki tane var orada. İşte bu, işte bu, işte bu. Bu arada koydum yeniden başlıyor tabii. Şöyle hop alayım. İşte bu. İki tane koyun. Akşam akşam yatabileceğiz. Hemen. Hemen koş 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 koş. Hemen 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 hemen. Evimizi hemen bir yapalım. Şöyle. Bakın akşam oluyor. Şöyle. Hemen. Şöyle bir kırklık daha vardı. Onu da alalım. Yatağa koyup uyuyalım.
Evet, şimdi hemen bana bakacaksınız gerçi. Neyse ben hemen şöyle birkaç torç yapayım da bana bakmayın. Sapıklar. Tübe tübe. Neyse. Bu arada on dakika olmuş videomuz. Arkadaşlar hemen evi yapıyorum ve bu videonun burada sonuna geliyoruz. Bir dahaki bölümde görüşeceğiz. Hemen evi bırakacağım. Zaten başka birini alabilirim ki ilk bölümde. Hemen şöyle. Biraz daha kısayım sesi de. Belki biraz daha. Evet. on üç dakikaya geçtikten sonra sorun var. Şu ben on beş dakika uzun süresini yapacaktım da araştırdım biraz onu. Telif hakkı falan dediler. Korktum ondan da. Şunu alalım. Hop. Şöyle. on bir dakika oldu. Şöyle koyalım. Ee, odun yapalım birazcık bence. Hemen. Bir tane de bed. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere evimizi yaptık. Ee, ilk bölümünde burada sonuna geleceğiz galiba. Sonraki bölümlerde görüşmek, görüşmek, görüşmemek dileğiyle ee, size veda etmek zorundayım. Ama ilk önce ama ilk önce şunları alın ve yiyin arkadaşlar. Ne? Onu, onu boş. Bir yatalım. Bir sabah olsun. Bir gündüz olsun. Merhaba. Bay bay. Neyse, evet, şimdi yattık, kalktık, sabah oldu. Şimdi şöyle alıyoruz ve şuradan on iki tane Alıyoruz. Şöyle şey yapacağım da kapı. Tahmin etmişsinizdir siz de zaten. O kadar akılsız değilsiniz yani. Akıllı insanlarsınız sonuçta. Neyse. Birinci bölümü yükleriz, ikinci bölümü yükleriz, üçüncü bölümü yükleriz, dördüncü. Ne diyorum ben ya? Bir dakika, kamera, kamera kayma, düşme, hiçbir şey ama. Çünkü size veda etmek lazım. Şöyle. Size namı değer evim ve sevgi ve sevgili baltamla veda ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum ve size tabii ki de size tabii ki de namı değer Pepsi ve namı değer Ruffles paketiyle veda etmek zorundayım. Ay. Evet, namı değer Pepsi ve namı değer Pepsi ve namı değer Pepsi ve namı değer Ruffles paketlerle veda ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.